Selamlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber herkes tek Safranbolu gece. Bakalım neler olacak. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız be abi yani. Artık düzenli video var artık yani. Bu kanala düzenli video atacağım. Bakalım neler olacak yani. Hakkımız hayırlısı olsun yani. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu arada her gün saat 2'de YouTube'da canlı yayındayız. Canlı yayına gelmeyen arkadaşlar çok ayıp yani, terbiyesiz adam mısınız? Gelin yayına ya. Yalnız bırakmayın vallahi bizi. Yani her gün saat 2'de abi yayındayız YouTube'da yani. Gelirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Sizlerle beraber eğlenceli maçlar, keyifli anlar, rakip takımın evet devam edelim arkadaşlar. Ne diyorsun terbiyesiz Wectori kanka öldün. Hadi bakayım. 39 Koray 39 lan Koray. Burası pavyon mu ışıl ışıl mı her yer? Nereye bakıyorsun? Bu arada gece haritası aşırı olmuş. Yani yeni hassasiyet ayarlarımı bazı arkadaşlar demiş.
İki kişi.
Abi ahtapot musun abi demişsiniz. Yani haklısınız arkadaşlar yani.
Üç kişi.
Biraz karmaşık olabilir ama ne problem. Güzel güzel yani. Böyle devam edelim yani. Aa. Burada adam var mı? Burada adam yok. Neden bombacı var lan? Adamın cesedi mi o? Harbi cesediymiş. Kanki buraya bak. Bak sert havada öleceğim bir. Ah be. Kulak var kulak. Tam böyle.
Seri katil.
Arkadaşlar evet kör olduğumuz doğrudur ama ne problem. Yine de devam edelim yani. Lan burada adam var. Bak geliyor orta kafa gol atacak, HS atacağım derken. İrem yakışmadı ama bu sana ya. AWP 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 güzeldir vallahi yani. Yine AWP şov yapalım dostlar. Adam yok mu? Adam yok mu be kardeşim? Kanka selamun aleyküm, adım Azrail. Aleyküm selam, adım Cebrail. Dürbünsüz hadi bakayım. Dürbünsüz. Kör olduk, kör olduk, kör olduk. <laughs> Kör oldu. Tamam bu dürbünsüz sığdı tuttu. Bak 3 saniye gösterecek. Göstermedi. Bombayı tuttun. Hayırlı olsun. Hadi bakayım. Ya bombayı tutmak önemli değil kardeşim. Önemli olan bombayı tutmak bak. Dındırırın dırırın dırırın. Şansım yok ki benim zaten. Açtık yüreğimi diye bir şarkı var. Dinlemenizi tavsiye ederim. Güzel bir şarkıdır ha. Ya bu nedir ya? Yani adam vuracağız. Adam odadan çıkıyor. Lan kolu yok arkadaşlar derken vurduk adamı da valla.
İki kişi.
VTF GRVN. What the devam edelim arkadaşlar ya. Terbiyesiz adam diyelim geçelim ya. Lan Wectori bot musun lan? Ya tek yesene çok güzel vuruştu ya.
Üç kişi.
Tek ye ya. Bu nedir ya? Tek yese güzel vuruş. Yalan yok bak. Tek yese güzel vuruş da. Lan. Bak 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 bak. Juguli'ye bak. Juguli bizi vuracak vallahi. Göster bakayım. Şak. Hadi bakayım. Şöyle lan adam gelir bak. Buradan 190 adam gelir. Adam yok ya. Bu nedir ya? Lan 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 lan. Aleyküm selam abi. Aleyküm selam. Kanki. Kör oldu anasını satayım.
Temiz iş.
Bu nedir ya?
Seri katil.
Dur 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 dur.
Seri katil.
Bu iki. Burada adam var. Yazık kafana kardeşim. Yazık kafana. <laughs>
Seri katil.
Kanka sukut mukut. Ayıp oluyor ama ya.
Dur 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 dur. Bak bu adam çok kritik arkadaşlar. Bu adam çok kritik. Ömer ya yakıştım sana kardeşim ya. Ben seni seviyordum ya. Bu arada tamı tamına 12 kill vurmuşuz. 12'ye kaç gidiyoruz? 2 gidiyoruz. Çok güzel abi. Ya bu elma tuşuna zırt pırt basıyorum vallahi. 2'de 1 basıyorum arkadaşlar. Bir türlü çözemedim yani. Çözmem gerekiyor. Kanki kanki. Orta kafa gol hadi bakayım. Ya bir karbon gelseydi güzel olurdu ya. Değil mi yani? Bir karbonumuz vardı yani. Biz bugün ne bombacı adam yok. Kanka seni bombayı öldürdüm haberin yok. Bombacı hadi eyvallah. Bombacı. Terbiyesiz adam. Bak bu da var. Bunu tutarsan ayıp edersin. Anasını satayım. Mermi 2,5 milyon.
İki kişi.
Hadi eyvallah. Göster bakayım buradan abine kardeşim. Gel bakayım. Buradan adam gelmez. Havada Allahu Ekber.
Kişi.
Dındırırın dırırın dırırın. Wectori Hava Yolları selam verir sizlere arkadaşlar. Bu arada videoya like atmayan arkadaşlar ayıp oluyor ya.
Kasap.
Hadi eyvallah. Gel bak kanka gel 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 gel. Gel. Dino dino dino. İrem kaçma nereye gidiyorsun derken Koray 39 yine bizi avlamayı başardı. Ya Koray bıktı ya. Zaten bir kere vurmuş. Ne avlayabiliriz? Biz nereye geldik? Devam edelim arkadaşlar. No problem. Bir tane sukutçu var vallahi taarruz gibi tarıyor. Ayıp kardeşim, yazık günah ya. Çok ince derken lan bombacı seni bombacı. Ama bize dürbünsüz derler. Dürbünsüz Laden Brave'ne 30 kanka nasılsın ya? Yani Türkçe bir şeyler yok mu? Mahmut yok mu? Mahmut Mahmut. Devam edelim arkadaşlar. Ne problem vallahi yani. Videomuza like atıp kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Sen var ya sen tarayan mıydın?
Keskin nişancı.
Yok bu değil. Burada adam var mı?
Katil avcısı.
Burada adam var mı ya? Bu arada kaç kere vurmuşuz tamı tamına? Dur şöyle skor şeyi. Ha tamam açılıyor. Bombacı. Teşekkürler. Terbiyesiz adam ulan sana da bir uçan uçan hava yolları yok mu chat? Chat. Adam yok. Adam yok adam. La kulaklık çıktı.
İki kişi.
Bir dakika dur kulaklık takayım. Arkadaşlar şu anda kulaklık. Ha tamam kulaklığa gittim. Lan ya kilimi çaldı ya vatan haini ya. Göster bakayım Wectori abine. Ya adam mısın? Adammış. Aa, kanka kanka gelme gelme. Gözünü seveyim. Hak ettik hak ettik. Ölmeyi hak ettik. Bu arada M4 diye bir silah vardı. Hatırladınız mı yani? Eskiden oynuyordum. M4'ü hatırlayanlar hatırladım abi abi M4 oyna falan yazabilirler. Ama bu lafı bilirsiniz değil mi? Bombacı kardeşim.
Bombacı.
Bombacı bebeğim yani. Yani helal olsun lan Koray. Vallahi bak bir daha vurma ayıp oluyor yani milletin içinde hani. Yani hemen böyle vurulmaz ya. Hayvan gibi iş yapıyorsun Koray kardeşim. Sana yakıştı mı ya? Burada adam var mı bu arada? Burada adam yokmuş. No problem.
Burada vardır o zaman derken burada da yok. Oğlum neredesiniz lan, arkamıza çıktılar. İrem yakıştı mı sana kardeşim ya? Keleş keleş keleş. Keleş getirin bakalım. Son 10 kill sizce alabilir miyiz? Bence alırız yani. Başaramadık abi. Neyi başaramadık? Ya arkalamayın, gözünüzü seveyim, arkalamayın artık. Burada. Tamam bu öldü. Sen de öldün.
İki kişi.
Hadi eyvallah. Yani artık Wectori bot yani. İkide bir şu elimi tuşuna basıyorum, kafayı yiyeceğim.
Tam kafadan.
Onu çaldık, bunu da çalarsak tamam abi, çok güzel.
Kasap.
Ya aslında ikinciyi çalmadık. İkinci emeğimizle, hakkımızla vurduk. Yani ne çalması ya. Yani biz çalanlardan değiliz. Biz hırkız değiliz abi. Şöyle helal olsun kardeşim derken ulan 24 kill vurduk da adamlar da 22, 21 kill ulaştı yani. Kardeşim hayvan gibi iş yapıyorsun ya. Bıçaklandın hadi bakayım. Ya bu Reisler az bir şey oynayın artık ya. Yani bıhtık bu nedir ya? Dostlar bu arada bir su içeceğim, kusuruma bakmayın. Oğlum bekle lan, boğazımda suyu koydum valla. Garip bir cümle oldu ama saçma bir cümle oldu ya. Oralar kes kes, yok kesme. Uğraşamam editle. Şaka şaka edit yapıyorum. Yapmıyorum da. Yapıyor gibi gözüksem de yapmıyorum. Allah Ekber. Bombacı. Evet evet bombacı. Hadi eyvallah. Bombacı be. Terbiyesiz adam.
Tam kafadan. 3 kişi.
Lan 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 lan. Mermi bitti, adamın canı kaç. Terbiyesiz adam. Bu arada adam da yine 3-1 vurmuş lan. Oğlum bizden ne istiyor oyun?
İntikam.
Adam ölümsüz derken şak Wectori şak diye çaktı. O zaman ikinci oyunu görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın ha. İkinci oyunu görüşürüz. Yeniden hoş geldiniz ağam. Herkes tek Safranbolu gece girdim veya bakalım neler olacak. Videomuza like atıp kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Destek olan herkese öncelikle çok teşekkür ederim. Yani ilk eli biraz böyle rakip tam içinden geçmişiz. Ulan yine Goes e-sporcu birliği ya. Bu nedir ya? Ya bu Goes'lerden ne çekiyoruz? Allah rızası için. Hani seviyeye göre adam atıyordu ya. Ya şuradaki yazı beni benden oluyor ya. Bak şuradaki hoş geldin 11 Eylül yazısı var ya, beni benden oluyor. Ya keşke şuradaki ağaçları keşke oyun yetkilileri kaldırsaydınız ya. Keşke tam olarak görseydik de. Yine de güzel abicim ya. Yani Türk oyunu olduğunu belli ediyor oyunumuz. Kanka önce sen, önce sen. Hadi eyvallah.
2 kişi.
Şunu hemen bir reload edeceğim abi. Şu altında birisi var.
3 kişi.
Kanki ölmen gerekiyordu daha önceden de biraz geç öldü kardeşimiz. Yani dostlar ne deyip deyip de diyemeyeceğine be. Ulan ya şu atlama tuşuna bir türlü alışamadım. Alışacağız zamanla bak. Surprise motherfucker. Devam edelim arkadaşlar. Terbiyesiz Wectori ya. Bombacı. Terbiyesiz adam. Ya niye tutmadın o zaman var bombayı? Adam kilimi çalıyor hem de bombayı tutmuyor. Orada adam var mı? Yok ama şuradaki Bu öldü abicim. Lan lan lan. Mustafa Ömer 7. Mustafa Ömer 7. Ulan ben niye konuşamam? Mustafa Ömer 7 harbiden bizi yedi. Devam edelim arkadaşlar. No problem. Dur la dur. Silah tutla çeki devam edelim arkadaşlar. Yani rakip takım iyi mi kötü mü anlayamadım. Ölçmedim ki, devam edelim arkadaşlar. Bak şu aradan adam vuracağım. Vurmazsam lollipopum. Şaka şaka gün diye de adam yok ki ya. Yarım saat beklerim ama adam gelmez. Odayı falan bitirirler. Yani odayı falan bitirirler dedim. Yani maçı falan bitirirler. Allah muhafaza yani. Birinci biz alacağız inşallah. Nasip de varsa. Yani rakip takım biraz noob. Yalan yok. Fıça! Lan! Lan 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 lan. Bıçağı soğacağım. Bekle bekle. Ya kör olduk ya. Bu nedir ya lan? <laughs> Yapma bunu, yapma ya. <laughs> Wectori bottur abi. Net bottur ya. Allah kurtarsın kardeşim. Allah kurtarsın valla. <laughs> Yani orada ölmemiz aşırı kötü oldu be yani ya. Abicim o nedir ya? Bıktı ya. Yani Wectori bot musun lan, o neydi ya? <laughs> Yani ama bıçak tek atmadı ya. Bizim suçumuz ya valla.
Keskin nişancı.
Keskin nişancı. Keskin nişancı.
İki kişi. İntikam.
Surprise. La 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 la.
Üç kişi.
Bombacı helal olsun kardeşim. Yani şöyle bir baktığımızda bir skor abicim. 8. Allah birinci zurla tut. Bak bu 2. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Bora candır ya. Bora'da işte uçuyoruz uçuyoruz. Yani bir tane laf vardı ya, neydi? Kelebek değiliz ama biz uçuyoruz. Yok lan orada değil. Başka bir tane vardı. Her neyse devam edelim. No problem. Yok lan oradan uçamazdım. Lan. Headshot. Terbiyesiz Wectori ile kör olma dersleri terbiyesiz nereden çıktı? No problem. Bombacı var. Teşekkürler. Rica ederim. Bombacı.
Toplu katliam.
Uy, bombacı bombacı. Çok güzel bombacı oldu.
Toplu kıyım. İki kişi.
Suçu suçu vallahi bak bunlar yarma esporcu, dikkat etmeniz gerekiyor lan. Mustafa bıktı ya var kalama ya. Helal olsun Mustafa kardeşim, helal olsun. Bakın arkadaşlar size gelsin. Hadi eyvallah. Çaktırmayın, burası berbattır. Ulan ben ne diyorum ya. Wectori ile sağ saçma videolar. Hello. Devam edelim. Ya Bora Bora gözünü seveyim.
İki kişi.
Uy güzel vurduk lan. <laughs> Yani arada böyle şeyler yapıyoruz. Bazen de berbat oynuyoruz. Yani Wectori sen kimsin anasını satayım diyebilirsiniz yani. Wectori bot mu noob mu? Bence bot.
Üç kişi.
Bombacı bombacı.
Kasap.
Uy bu çok güzel refleksi. Sen de şunu tutarsan kafana.
Ya Sukuç ayıp oluyor ya. Yani Sukuç kardeşimiz helal olsun. Yani hello. Lan onu tutacaktı var ya, çok güzel hareket olurdu. Dürbünsüz hadi eyvallah. Ya abi kaldıramadım elimi ya. Yani telefona alışmam gerekiyor dostlar. Ha, zaten yayınlarda konuşacağız bunları yani. Yayınlara gelmeyen unutmayın yani. Her gün saat 2'de YouTube'da canlı yayındayız. Gelmeyen vatan hainidir, haberiniz olsun yani. Yayına gelin be. Ya yalnız bırakmayın ya. Muhabbet yani, belki beraber oynarız. Yani güzel şeyler olur inşallah. Yani like atmayı da unutmayın arkadaşlar videoya yani ya. Like atan herkese çok teşekkür ederim. Bu nedir? Talha Reis ya. Talha Reis bu arada içimizden geçti yani. İki kere bize vurmuş yani. İki aslında çok bir rakam değil ama. Dürbünsüz Wectori! Ya bu nedir ya? Kaçıncıyız? Ulan birinciyiz lan. Tüh lan. Allah belanızı vermesin. Bir gençler nasıl bu kadar berbat oynuyorsunuz? Yani takım deseniz çöp. Biz desek biz daha çöp. İntikam. Bir tane daha burada borucu var.
İki kişi.
Bak. Şöyle bir kill gelir mi? Kanka sen neredesin? Alo kanki. Kanki neredesin? Ha buradaymış tamam. Oo uçan. Olacak olacak. Uçan olacak o kardeşim.
Üç kişi.
Olmadı be. Dürbünsüz. Dürbünsüz 500 metre olmadı. Bıçak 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 şarttı. Döndürürün dürürün dürürün. Bıçağı alandın kardeşim hadi eyvallah.
Temiz iş.
Lan dur dur bir reload edelim.
Kasap.
Ver bakayım şunu.
Tam kafadan.
Hadi eyvallah.
Seri katil.
Yani silahı da değiştirdik. Dur la dur la dur dur dur. Dur dur dur. Bıçağı soktum.
Temiz iş.
Tamam bıçağı soktum. No problem.
Seri katil.
Bu arada bu silah da aşırı iyi bir silah derken kardeşim ya arkalamayın ya. Gözünüzü seveyim. Helal olsun abi. İşlerimiz yani. Çocukların hakkını yemeyiz şimdi. Şuradan biri gelse chat. Şöyle bir uçsak muçsak. Bu arada yayınlarda Deagle'a alışacağım. Yakında Deagle'a geçmeyi düşünüyorum, haberiniz olsun. Yani Boru 12 artı Deagle oynayabilirim ya da AUG'a dönebilirim yani. Şu anda ben niye AUG almıyorum ya? Bu elden sonra AUG alabilirim. Büyük bir ihtimalle de alırım. Şöyle bir AUG'a geçelim abicim. Toplamda 7 kill'imiz kalmış. 7 kill de seriden alalım abi. Kapatalım hemen. Yani bayağı uzun oldu bu video ya. Büyük bir ihtimalle kısa oldu da uzun değil yine de. Yani ortalama bir 15 dakika falandır video ya. Bombacı yapma ya. Kanki kanki bak. Taktik çok iyi gençler. Bu taktikle elini çaktırmayın. <laughs>
İki kişi.
Ya bu eğilmenin etkisi inanın çok fazla var. Mermileri dümdüz atıyor ya.
Üç kişi.
Bak buradan adam geliyor. Ya sen kimi bombalıyorsun derken arkamızdaki adamı bomba tuttu büyük bir ihtimalle. Helal olsun kardeşim. Toplamda kaç kill vurmuşuz? 26 kill. Son 4 kill. Bıçak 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 şarttır ya. Yani bıçak olmazsa yaşam olmaz, yaşam olmazsa bıçak olmaz. İşte geliyor, gelemiyor. Başaramadık abi. Şöyle takıma baktığımızda da rakip takım bu arada iyi oynuyor. Çaktırmayın da. Son ikili bıçakla alalım ya işte. Bıçak değil, kafir Wectori. Bıçak bıçak tamam bıçak şimdi oldu. Yani şuradan bir baktığımızda adam yok. Ya bu nedir ya, adam yok mu ya?
Oğlum koskoca B'de adam yok. Bombacı. Yapma ya. Bak buradan geliyor. Bak bunu tutuyor, tamam mı? Siz böyle dönüyorsunuz. Kör oldu. Kör oldu. Kör oldu. Bıçakla telafi edebiliriz bunu. Lan kaçma, nereye gidiyorsun?
İntikam.
Tamam bıçak soktu. Tamam. Tamam soktu. Tamam.
Temiz iş.
Tamam no problem. Biraz kör oldu ama no problem yani.
Katil avcısı.
Bu kadar da kör olunmaz ya. Bitti ya. Nedir ya lan, sıkmayın arkadan, sıkmayın. Gözünüzü seveyim. Bıhtır ya. Bu nedir ya? AWP canları gerisini ki. Böyle bir. Lan dur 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 dur. Kes buraları kes derken. Lan bombaya kafa atıyoruz anasını satayım. Kafaya bak. Bizdeki kafa bombaya kafa atıyor yani, öyle bir kafa. Hadi bakayım devam ki ya. Nasıl bir konuşma oldu lan bu? Çok garip bir konuşma oldu. Ama no problem. Bakın şimdi size bir taktik vereceğim gençler. Bu taktiği uygulayabilirsiniz sniper'cılar. Buradan geliyorsunuz. Sıfır yani. Sıfır kesiyorsunuz adamı. Siz sadece kafanız gözüküyor ama adamın göğsü falan gözüküyor. Yani adamı bir vuruyorsunuz. Adam Mekke'de buluyor kendini. No problem, devam edelim yani. Son 2 kill kaldı. Var ya, ben de yoruldum zaten yani. Bu video benim için biraz yorucu oldu.
İki kişi.
2 kişi. Son bir kişi. Bıçağı, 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 bıçağı. Dön, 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 dön. Bıçağlandın. Dur la dur. Silah tutma çekeyim. Terbiyesiz lan. Kelebek güzel bıçak. Kelebek, kelebek güzel bıçak diyorum yani. Kelebek diyorum, kelebek yani. Kaçma, nereye gidiyorsun, kaçma. Ben yokum, yokum ağam. Devam et, devam et. No problem. Lan bu bizi alıkoyan çocuk değil mi lan? Kanka, kanka, kanka bekle. Kör oldu. Tamam bıçağı da soktuk.
Temiz iş.
Evet tamam, güzel bir videoydu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir yani. Rakip takımı bıçakladık, bir şeyler yaptık yani. Garip bir video oldu. Güzel video oldu yani. Ben yoruldum şahsen yani. Yorulduğum videolar geldi, güzel oluyor. Yani like atmayı unutmayın ağam yani.
Maçı kazandın.
Kanala abone olmak da beleş. Yani 30 kill aldık. Yani destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hep ne diyoruz? Mutlu kalın. Bay bay. Mutlu kalın. Bay bay. Görüşürüz abi. Kendinize iyi bakın ha. Bay bay. Hep mutlu kalın. Bay bay.